Selamlar arkadaşlar, ee, uzun süredir düşündüğüm aslında bir konu vardı. Ee, biraz onu paylaşayım istedim. İlahiyatçı olmak gerçekten zor mu? Ee, bence bazı riskler taşıyor çünkü bir işle biraz profesyonel ilgilenmeye başladığınız zaman belirli duygulardan mahrum olabiliyorsunuz. Aramızda şöyle bir espri dönerdi mesela İşte birinci sınıftayken Hazreti Ömer radiyallahu an der ki falan. İkinci sınıfa başladığınızda ise e, Hazreti Ömer bir gün yolda yürürken diye. Artık böyle son sınıfa geldiğinizde de ya Ömer bir gün diye böyle bir espri döner. O yavaş yavaş kırpılır o şeyler. Çünkü artık o meselelerle ilgili daha böyle derinlemesine e, dalıyorsunuz ve içselleştiriyorsunuz aslında. Çok normal ve doğal gelmeye başlıyor. Bu birçok aslında meslekte de hastalıkta böyle. Hatta kişilerle de ilgili böyle değil mi? Yani gözünüzde çok büyüttüğünüz kişilerle biraz görüşüp vakit geçirmeye başladığında hani şey diyorsunuz ya bu muydu falan diyorsunuz. Bence böyle bir yönü var. E, i̇kinci yönü bence şu zorluk olarak bence şu e, hayatınızda ve günlük rutininizde sadece bu işler var. Yani başka konular çok fazla olmuyor. Bir nevi işiniz oluyor artık bu durum. Hani tamam İslam'da ruhbanlık sınıfı yoktur ama aslında e, böyle bir sınıf, böyle bir alan oluşuyor ve buna başlıyorsunuz. E, peki. Zor mu derseniz zor, çok zor. Yani insanlar sizden sürekli olarak böyle ilahiyat olduğu zaman veya böyle dini birkaç işte kimliğiniz varsa hep sizden böyle mükemmel bir çizgi bekliyorlar. Hep böyle sizden e, her anlamda örnek olmanızı istiyorlar. O yüzden hareketlerinize, halinize, yazdıklarınıza, söylediklerinize çok dikkat etmeniz gerekiyor. Nedense böyle bir misyon yükleniyor. Bence haklı tarafları da var. Çok da şaşırmamak lazım bu misyonun ama bazen insan ağırlığı altında ezilebiliyor. Bununla beraber İslami ilimlerle ilgili konuşma konusu zor bir konu. Üniversite bence çok geç, ilahiyat çok geç. İmam Hatip'ten çıkmadır veya çıkılmalıdır diye düşünüyorum ama İmam Hatip bile çok geç aslında. Yani bir kişinin bir alanda uzman olması için lise eğitimi bile bence çok geç. İlkokul hatta bence anaokulundan itibaren başlanması gerekiyor. Yani İmam Hatip de çok geç bir dönem. O yüzden şu anki mevcut sistemin çok da böyle veya düzende çok iyi böyle alimler çıkartabileceği kanaatinde değilim. Tabi modern hayatında getirmiş olduğu bazı zorluklar var. Bu birçok konuda bence zorlu insanları, özellikle küçük yaşta dini eğitim veya dini terbiyede bence biraz böyle bir şey. Bu anlamda zor. Yani şöyle düşünün, meslek lisesine işte. 18 yaşından, 19 yaşından itibaren mesleki bir eğitim almaya başlamak bence biraz iğreti durur. Küçük yaşlardan itibaren ne bileyim bir elektrikçi olsa mesela ya da bir sanayideki usta gibi düşünebiliriz. Bunlar küçük yaştan itibaren eğitim isteyen işlerse bence bu alanda biraz öyle. yer yani alana hakim olmak, bu tarz ortamlara girmek, sohbetler dinlemek, insanlarla bunları konuşmak, taksiye bindiniz, otobüse bindiniz, metroda yine bu tarz diyaloglara girmek. Yani hayatınızı tamamen bu işe vakfetmeniz gerekiyor. Hem doğru okuyabilmek için hem iyi analizler yapabilmek için hem de toplumun sorunlarını veya dertlerini iyi bence anlayabilmek için e, tamamen kendinizi bu işe vakfetmeniz lazım yani. Gündüz, öğlen, akşam, sabah, günde beş vakit gibi bu işlerle ilgili okumalar yapmak. Çünkü bir yandan da literatür de çok geniş. Yani ilahiyat öyle bir şey ki yani dört yıl eğitim alıyorsunuz. Bu dört yıllık eğitimin beş olsun. İşte ilk yıl Arapça, dandik bir Arapça. E, hiçbir şey yaramıyor boş şeylerle uğraşıp duruyorsunuz. Hadi onu geçtim. Diyelim ki biraz ibare falan okuyabiliriz. E, iki yıl mesleki dersler ağırlıklı. E son iki yıl daha çok işte böyle hani biraz İslam felsefesi ağırlıklı diyelim. Felsefe ve dini bilimleri ağırlıklı bir eğitim alıyorsunuz. Çok yetersiz. yetersiz olması da çok normal. Çünkü literatür çok geniş. Yani uzmanlık almak veya bir alan uzmanlaşabilmek de biraz zor oluyor. Yani Şimdi hadis mi? Mesela o zaman bambaşka bir alana giriyorsun. Tefsir mi? O zaman onunla ilgili ciddi okumalar yapmanız lazım. Literatür çok geniş. Kelam mı? Mesela İslam tarihi mi? O kadar çok alan var ki ve onların artık alt dalları. Yani İslam tarihi dediğinizde ne mesela? Yani ilk dönem İslam tarihi mi? Orta dönem mi? Veya hangi İslam tarihi? Yani Osmanlı mı? Selçuklu mu? E, i̇lk dönem dört halifeler dönemi mi? Yani artık çok daha geniş bir literatür var. O yüzden yani komple uzmanlaşmak gibi bir durum çok zor. Çok ciddi okumalar yapıp kendinizi bu işe vakfetmeniz gerekiyor artık yani. Bu işe adamanız gerekiyor. Yani Benim işim gücüm bu deyip her alanla alakalı ciddi okumalar yapmak gerekiyor. Ee, bu da yetmiyor. Felsefeyle yakın olmanız gerekiyor. E şimdi psikolojiyle yakın olmanız gerekiyor. Yani gerçekten ilahiyatçı olmak ve böylesi bir misyonda bulunmak zor arkadaşlar. Yani çok zor bir iş. Çok zor bir iş. Yani ticaretle uğraşsanız sabah 8'de dükkan açıp, 6'da ne bileyim çıkıyorsanız veya bir çalışan, başka bir işte çalışıyor veya bir memur olsanız mesela. Ee, hobi olarak yapacaksınız bunu ama e, bu sefer biraz iş size kaldığı için gibi veya insanlar sizi bu şekilde biraz sıfatlandı. Evet. Aziz Allah, evet. Sıfatlandırdığı için e, beklenti biraz büyük oluyor. Her alanla ilgili okumalar yapmak, kendinizi bu işe vakfetmek durumundasınız Yani bence otobüste bile... Hiç boş zaman diye bir kavram olamıyor yani. Okumanız gereken o kadar çok kitap, o kadar çok makale, o kadar çok yazı var ki her alanla ilgili olarak. O yüzden böylesi bir zorluktan bahsedilebilir. Duygusal anlamda, ruhsal anlamda da bence olumsuz taraflar olabiliyor. Kişi biraz haddini bilememe gibi bir tehlikeye de düşüyor. İşte belirli meseleler hakkında çok biliyormuş gibi konuşmak da kolay değil arkadaşlar yani. Bazen insan şeyde kapılabilir ya yani ben ne oldum falan ya da ben neymişim ya falan diye. İnsanlara insanlar biraz böyle mesaj atın. hocam teşekkür ediyoruz işte iyi ki varsınız işte biz sayenizde şöyle oldu böyle oldu falan. Bunlar da insanın biraz gururunu ya da egosunu kibrini arttırabiliyor. O yüzden bence onlara karşı da e, tavazda kalmak lazım. Evet öyle dostlar. Şimdilik aklıma gelenler bunlar biraz. Bu dertleşme videosu olmuş olsun. İnşallah başka bir videoda görüşmek üzere. Selametle.